Dostlar selam. Ay sesim travesti gibi çıkıyor. <clears throat> Sabahtan beri ilk defa konuştum da. <clears throat> Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Beril ben. E, saatlerimiz şu anda dokuz kırk. Ben dokuzda kalktım çünkü asla uyanamadım. Sabah normalde yedi buçukta kalkacaktım ve e, annemler çıkarken onlarla kütüphaneye geçecektim ama hiç gözümü açamıyordum. Çünkü dün değil ondan önceki gün iki buçuk gibi yattım. Dün de bir buçukta yattım. Hani sabah da yedi buçukta kalkıyordum sürekli, bir bünyem şey yapamadı, kaldıramadı onu. Ee, saçım falan da kötü şu an çünkü daha tam hazırlanmadım yani ama videoyu başlatmak istedim. Ee, öyle saçım falan kötü olmasının sebebi de yani yeni uyanmış olmam biraz. Ee, şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sonra saçımı yapıp çıkacağım. Bir de çantamı hazırlayacağım. Ee, bugün kendime yine bir tane T Y T genel denemesi yapacağım. T Y T netlerimi bir şey, bir böyle belli bir nete sabitlemek istiyorum artık. Saçma geliyor bazıları çünkü falan filan öyle bir şeyler. Bir de işte M S Ö'de geldi. M S Ö'de de hani M S Ö sonucumun önemli bir şey olmadığını bilecek olgunluktayım, tamam mı? Hani kendimi övmeye çalışmıyorum ama geçen sene girdiğim için ve ne bileyim Y K S'ye girdim, M S Ö'ye girdim. Genel olarak çevremi de biliyorum hani. O yüzden azıcık biliyorum bazı şeyleri ve gerçekten sıfır önemi var. Ama e, yine de hani sonuçta iyi bir şey yapmak ister insan. O yüzden umarım iyi bir şey yapabilirim, bilmiyorum. Ben de işte dedim mesleğe kadar her gün birer tane T Y T genel denemesi çözeyim. Eksiğim bir şey varsa onun konusunda çalışayım. Sonra da A Y T'lere bakarım diye düşündüm. Saçım çok kötüymüş bu arada. Ee, öyle yani. Şimdi hemen kahvaltı yapayım. Sonra yine yapacağım, alacağım şeyleri size gösteririm. Işıkları bir bir yanarken ben de. Tamam mıyız? Evet. Hemen götüreceğim şeyleri gösteriyorum. Bu denemeye götüreceğim. Bu arada geç kaldım ya. Uf, delireceğim. Ee, bu böyle bir fizik yaprak testim var. Normalde fizikten konu çalışmam gerekiyor ama muhtemelen konu çalışamam bugün. O yüzden elektrikten ya da işte mekanik konulardan falan beş altı test çözerim. Ee, sonra bunu götüreceğim. Ve şunu götüreceğim. Burada tarih notlarım var. <clears throat> Şöyle bir tekrar ederim. Çok bir şey yapmayacağım. Konu çalışmayacağım artık yani. Az çok biliyor gibiyim ama hepsini unuttum. Neyse. İşte tekrar ederim diye düşündüm. Ee, sonra şey götüreceğim arkadaşlar. Nerede onlar? Yeni aldım dün. Heh. Neofizik'in T Y T, A Y T fizik branş denemelerim. Bu T Y T'sini niye aldım diye soracak olursanız T Y T fiziğime yavaştan bir güvenmemeye başladım. O yüzden bir branş denemesi çözsem çok iyi olacak. Hem de bu yayının da güzel olduğunu görmüştüm. Soru çözümleri falan da var. İçerisinde bayağı yeni nesil dur- duruyordu. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa bir bakabilirsiniz. Çözdükten sonra da ekrana seviyesini yazarım, zorluk seviyesini. A Y T'sini niye aldım? A Y T fiziğime zaten sıfır güvenim var. Eksi güvenim var. Hatta hiç güvenmiyorum. Nefret ediyorum. <laughs> Nefret etmiyorum aslında. Çok sevdiğim bir e, branş ama bilmiyorum. Herhalde tam adam akıllı çalışmıyorum ya da bir sorun var bende.
Ee, bunları götüreceğim ya da belki de sadece T Y T'sini götürürüm, bilmiyorum. Sonra başka düşünelim. Ee, en son eyeliner çektiğimde mezuniyetti sanırım. <laughs> Bu da böyle bir bilgi, bir yıl oldu. Olmadı, bir şey olmadı. Yok. Bir yılı geçmiş. Yok. Bir yıl falan işte. Ee, durun. A Y T için de ya organik ya bitki <clears throat> çalışırım birazcık zaman kaldığı müddetçe, müddette, müddetçe. Öyle yani. Yine çok konuştum. Ben gidiyorum artık. Dünkü denememi kontrol edip başlıyorum çalışmaya. Saat on bir falan oldu. Bir de bu tarafta elektrik yok. Diğer kütüphanede var. Belki birazdan şarjım falan biterse oraya geçerim. Çünkü telefonumun şarjı tam değilmiş. Deneme çok istediğim gibi geçmedim. Ee, şu an T Y T fen çözüyorum ve birazdan hava iyice kararmaya başlayacak. Işığın olduğu kütüphane tarafına geçerim yani. Buradan çıkarım. Öyle. Bir de çok odaklanamadım, bilmiyorum. İki buçuk saat falan oldu daha ve yani verimli geçmedi. Umarım akşama doğru verimli olmaya başlar.
Eve geldim arkadaşlar. Ee, kütüphanede yedi saat oldu. Oradan sekiz buçuk gibi çıktım. Ee, saat on oldu. Eve geldiğimden beri yemek falan yedim. Bir iki bölüm dizi izledim. Sitcom izliyorum. Ee, şimdi iki saat A Y T çalışıp uyuyacağım. Saat tam on falan olabilir. Ee, kütüphanede full T Y T çalıştım. Sadece T Y T çalıştım. İğrenç, sıkıcı bir şeydi ama bilmiyorum nasıl yedi saat oldu hakkında da hiçbir fikrim yok. Full soru çözdüm. Konu da çalıştım birazcık. Bir yüz elli soru falan T Y T falan çözdüm. Onun harici zaten sabah deneme yapmıştım ama denemenin problemlerini çözmedim. Çünkü çok sıkılacaktım, o yüzden çö-, çözmedim. Problemler harici işte otuz soruyu çıkın o kısmı çözdüm. Öyle o kısmı falan kontrol ettim sonra. Şey yapayım şimdi. İki tane dil bilgisi denemesi atayım. Ardından da organik çalışacağım. Hatta laptopu da açayım yavaştan. Öyle yani. Yarın da A Y T genel denememiz varmış zaten. Sabah ona girer. Günün geri kalanında da full yine T Y T çalışırım. Bir tık M S U'dan kaynaklı böyle oldu ama zaten T Y T'de şöyle bir toparlamam gerekiyordu birazcık. Bu benim için bir başlangıç olmuş oldu. Ee, öyle yani bu videoda da dokuz saat çalışma videosu olmuş olacak şükür. Ben şimdi biraz tarih çalışıyorum, tamam mı? Umarım bunlar aklımda kalır. Bundan sonra haftada bir falan tarih tekrarı yapacağım. Yani bir saat de olsa iki saat de olsa ayıracağım o kadar zamanı. Ama kesin eminim ki şundan mesela M S Ü'de muhtemelen şey gelecek yani dıdısının dıdısının dıdısı diye böyle bir soru olacak ve hani imkanı yok onu ben o an yapamayacağım gibi bir şey olacak muhtemelen ama tabii ki böyle bir enerji göndermeyelim evrene, böyle bir şey olmasın. Bir de ne yapacağım biliyor musunuz? iki saat ders çalışacağım, sonra muhtemelen duramayacağım ben böyle çünkü videoyu editlemeden kalmasını hiç sevmiyorum telefonumda. Muhtemelen gece yatmadan bir turda onu editlemeye çalışacağım. Bir saatte ona uğraşıp bir de yatacağım. O pazartesi girdiğim denemeyi sabah kontrol ettim bu arada. O da çok iyi gelmemiş. Mattan iki tane dikkat hatam değil, bir adet dikkat hatam var. Bir tanesi de soru yanlışmış. Ben o an bir mallıkla bir cevap bulmuşum. Normalde cevap şıklarda yokmuş. Öyle sanırım iptal o soru. Sosyali çok kötü yaptım işte. dört yanlış, üç boş olması lazım sosyali. Öyle bir tık daha iyi olabilirdi. Şöyle bir iki yanlış iki boş falan olabilirmiş de. Neyse artık. Canım sağ olsun.
Evet dostlar, ben size şey dedim sanırım, bilgisayarı açarım işte organik için falan oradan çalışırım demişim ama unutmuşum. Ben bilgis şeyden çalışmıyorum yani YouTube'dan çalışmıyorum organiği. Geçen sene benim bayağı bir notum var. Amcamla beraber e, o anlatmıştı yani onun notları, o kimya öğretmeni. Onunla çalışmıştı. Bayağı da güzel notlarım var işte, hepsi yazıyor zaten her şey. Ee, en son ben alkinleri de bitirmiştim. Onun sorularını da çözmüştüm. Bayağı bir o kısmın aromatikte kalmıştım diye hatırlıyorum. Evet. Ee, şimdi ben bir saat kadar muhtemelen full bir konu çalışırım. Başlangıçtaki o alken alkin kısmını da bir daha bir okurum falan. Genel şöyle bir konu çalışması yaparım. Ve soru çözmeden bugünü bitiririm muhtemelen. Yani zaten bakın bir saat sonra dokuz saat olmuş olacak. Böyle yani.